Ya siz de yoruyorum böyle. Geçelim artık bu kibarlıkları Buket'ciğim. Akşama ne yapacağız onu konuşalım. Şöyle güzel bir mantı atsanız ha. Ne güzel olurdu. Oldu canım. Bekle biz geliyoruz birazdan. Gel. Önce kahvaltılık bir şeyler alalım. Evde hiçbir şey kalmamış. Olur. Ne tuhaf ya. Polisin beni koruduğu eve alışveriş yapıyorum. Hayat işte. Abi geçiyorlar. Şişt. Dikkat çekmeden yaklaşacağız. Hoppa! <laughs> Sürpriz! <laughs> Alo. Rafet sakin ol. Beraber Bırak beni. gideceğiz tamam mı? Bırak Dur. Bırak beni. Şükrü. Bırak kızı. Bak sürpriz yumurta. Kızı bırakırım. Sen sevgilini al. Ben sevgilimi alayım. Arıza çıkarmadan gidelim tamam mı? Sakın Cemal dinleme sakın. İyi düşün komiser. Bak, aklını almasınlar. Sevgilinin kafasında silah var. Tek işaretimle indiririm onu, tamam mı? Tamam. Önce bir sakin ol. Güzel güzel konuşalım. O kadar zamanım yok. Sevgilimi alıp gideceğim, tamam mı? Yardım edin bana, ne olur. Şükrü, bak bunu konuşarak halledebiliriz. Silahımı bırakacağım, efendi gibi konuşacağız. Hayır Cemal, hayır. Sakın bırakma. Tamam, yürü, Yazıyorum. yürü. Bırak bırak tamam mı? Sakin bak bak bırak şimdi beni. çok güzel bırak bir yere gideceğiz tamam mı? Hep beraber olacağız. Yürü devam et sür hadi sür. Cemal. <laughs> Cemal bak bana. <laughs> tamam. Bir Ye şey yok. Yelek var. Of Cemal aklım gitti ya. Ya niye söylemiyorsun bana? <laughs> Boş ver şimdi. Buket nerede? Kaçırdı kaçırdı ha. götürdü işte. Tamam gel. gel, gel. Karanlığa çekecekler. Kim bilir kaç kişi çululanacaklar üstüne. Gören eden olmayacak. Yetişmese dursun. Kim bilir tuş ne halde şimdi. Ne yapayım ben şimdi sana müdürüm ne yapayım? Komiserim sakin olun. Bize ulaşan bir şikayet olsaydı... ...biz gerekeni yapardık. Ya siz bize daha ilk gün ne söz verdiniz müdür bey? Bu çocuk burada bize emanet, devlete emanet demediniz mi? Ya böyle mi sahip çıkıyorsunuz emanete? Müdürüm tutukluyu getirdim. Lan gel, Mesut. Lan, Mesut. Allah gel Allah lan buraya sen gel buraya. Mesut! Öldüreyim mi lan seni? Mesut, Mesut yapma Mesut! Lan sen kimsin lan zaman. benim oğlum elini sürecek? Mesut! Aa, öldüreyim mi lan seni burada? Aa, lan burada. Hayır sana! Hayır! Bırakın lan beni. Gel bakayım. Bakın lan! Mesut ya yapma. Şöyle da. geç. Ne yapmışım ben be? Yapma. Seni mahvederim ben. Mahvederim. Bu dört duvarı başına yakarım senin. İçeride dışarıda kimin var kimin yok. Bunların deri deri yakarım lan. Öldürürüm lan seni. Ben bir şey yapmadım. Kim bilir kaç tane düşmanım var içeride. Belki de onlardan biri bir şey yapıyor. Hayır Mesut hayır ben dur. Seni sen öldürürüm lan. Komisun, Komisun, Mesut yapma. Bırakın lan beni. Bırakın lan. Mesut yapma diyorum sana. Kime diyorum ben? Sut, yarım kırık, yarım Sakin ol. Sakin dışarı. Çekil şey. adamım. Lan, yederim. Ya tamam, bir sakin ol, gözünü sevin. Bir sakin olun. Hemen terk edin burayı. İslam yaptıracağım yoksa. Ben bu kurumu kanunlara göre yönetiyorum. Böyle bir rezillik görmedim. Çık. Ne dedim ben sana? Bir tane canım var dedim. O çocuğunca da bir daha yapsak, Seni de bu kurumuz da var ya... Burada kim var kim yoksa anladın mı lan? Çık! Siz... Çıkın! <laughs> Sağ ol. Ali! Canım iyi misin? İyiyim canım iyiyim tam bir şey yok. Evlat. Nasıl oldu bu iş? Arabadaydım adamın bir önümü kesti. Sonrası gördüğünüz gibi işte. Ben nasıl düştüm o pusiyaya? Neyse ki ağır bir durumu yok. Akşama da taburcu olur dedi doktor. Ya evde dinlenecektin işte. Ya tam iyileşiyordun. Ya Pınar. Başlama lütfen tamam. Ben de bayılmıyorum. Haftada bir buraya gelmeye. Efendim Engin. Baba burada sorun var. Neredesin sen Engin? Ne sorunu? Cemaller markete gelmişler. Şükrü kızların kafasında silah dayamış. Buketi alıp götürmüş. Nereye götürmüş biliyor musun? Bilmiyoruz ama Şükrü'nün bir adamı yaralı. Ona soracağız. Tamam, tamam. O manyağın eline bırakmayın kızı, tamam mı? Ne yapın, edin, bulun yerini. Hadi. Tamam baba. İyi misin Cemal'ım? İyiyim abi. Yelekte kaldı, sorun yok. Yaralı nerede? İçeride mi diyorum? koşun Kurşun zaten. Küçük bir pansuman yapıyorlar. Demek pansuman yapıyorlar. Şş, gel lan buraya. Gel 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 gel. <laughs> Geç öyle. Ne oluyor ya? Geç. <laughs> Arkadaşla işimiz var. Birazdan alırsınız. Tamam aşkım. Bırakın hastaneye gideyim. Bizimle konuşmadan hiçbir yere gidemezsin. Anladın mı? Söyle, Şükrü nerede? Nereye götürdü bu keti? Bilmiyorum. Kaldır kafanı. Abi biz bunu göndermeyelim hastaneye. <laughs> kan kaybından gider burada. Yapamazsınız. Ulan hadi şimdi bir şey yapamam diyelim. Ama eğer bu ketin <laughs> başına <gülüyor> bir şey gelirse var ya... ...o zaman neler yaparım aklın hayalin almaz. Söyle lan. <laughs> nereye götürdü? Dur yapma tamam. İnşaata götürmüştür herhalde. Başka bir yere gitmez zaten. Oh be abi. Hücreye atacaklar diye çok korktuk. Bıraktılar ha? Bıraktılar ama şimdilik. Bunlar canımızı daha çok sıkacak. Mesut komiserle Macit müdür bir olmuş üstümüze geliyorlar. Bir şeyler yapmazsak geberip gideceğiz bu delikte. Abi ne gerekiyorsa yaparız. Bir planım var. Zor bir plan ama... ...tüm dertlerimizi kökünden sökecek bir plan. Şu telefonu çıkar bakalım Ender. Emrin olur abi. Bana da bir gömlek getirin. Hemen abi. Buyur abi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.